Selamlar dostlar, kaldığımız yerden devam. Hearts of Iron 4 Osmanlı serisine başlatayım ben oyunu. Geçen bölümün başında söylemiştim zaten. Sovyet bize girene kadar oynamaya devam ederiz. Belki Sovyet Savaşı'nı kazanırsak oradan bir final çıkabilir, güzel. Muhtemelen 42-43 gibi, 1942-43 gibi Sovyet gelip kafa atacak, haklı savaş hedefi yapacak. O zamana kadar güçlenebildiğimiz kadar güçlenelim. Şimdi bakalım ekipman açığımıza. 5K piyade tüfeği açığımız var. Şimdi araştırmalarımızı yapıyoruz. İnşaatlar devam ediyor. Şöyle şuraları bir donatayım ben. Hemen böyle yapalım. Buralara da sivil atayım. Donanma tersanesi inşa etmiyorum. Odaklardan gelecek zaten. Şuradan Gölcük tersanelerini kuracağım. Şöyle göstereyim. Hareket etmiyor ama. Evet. Şuradan Gölcük deniz üssünü genişleteceğim. Oradan 5 tane tersane gelecek. Galiba yani. Ya da şuradan mı geliyordu? Ama geliyor bir yerden 5 tane tersane geliyor öyle işte yani. Evet, bir tane fabrika gelmiş. Ne basalım? Tank basmayalım. Kesinlikle basmayalım. Çekili tank savar basalım. İyidir tank savar. Şimdi kaynaklarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi böyle. Ekonomiyi şöyle ticaret, bir dakika. Oto alıyor şu an. Sevini alsın o. İhracat odağına geçirebiliyoruz şu an ama sonradan sınırlı ekonomiye geçmek gibi bir planım var. Faşist veya komünist olmadığımız için kapalıya geçemiyoruz. Ama sınırlı ihracat bize bayağı şey kazandıracak. Şimdilik ihracat odağına geçelim. Çünkü bizden çok fazla alışveriş yapıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen 16 çelik oldu. Tekrar şuradan kaynak moduna geçelim. Buradan çeliklerimizi çıkartıyoruz 39 tanesini. Daha fazla hatta. Yani bir 50 tane, 51 tane falan çelik çıkartıyoruz aynen. Tam 51 tane çıkartıyoruz. Ama 16 tanesi bize geliyor maalesef. 142 tane kromumuz var şu an. 284 tane krom çıkarıyormuşuz. 8 tane tungsten ithal ediyormuşuz. 7, 8 tane de alüminyum. Lastik lazım biraz. Lastik, lastik, lastik iyidir. Lastik. Buradan alalım 8 tane. Evet, geldi mi? Geldi. Ben İran'ı işgal etmek istiyorum ama paktımız var işte maalesef.
Ay. Gördüğünüz gibi İran petrollerini İngiltere sömürüyor. Yani Irak'la da saldırmazlık paktı var, Sadabat Paktı'na gittiğimiz için. Evet. Yani bir planım var. Önce bir Bulgaristan'a baskı uygulayıp kukla yapacağız. Sonra Bulgaristan'ın askerlerini alacağız. Sonra Yunan'a gireceğiz. Öyle yani. Tabii arada kendi askerimize basmayı unutmayacağız. Geniş zorunluya geçemiyorum. Onun için Sovyet'le savaşta olmam falan lazım herhalde yani. Buradan hemen ordunun modernizasyonuna geçelim. Abi. Buradan silahımızı araştıralım. Buradan ne araştıralım? Siz bir kalın abi. Seni şöyle araştırsak mı? Yok. Askeri polis yok. Hafif tank da araştırmak istemiyor şu an canım. Abi uçak savarı bir geliştirelim. Ha, şuradan tank savarı da geliştirelim. Bu da zamanı geçmiş ekipman üretiyormuşuz. Hemen bunu geliştirelim. Topa çevirelim. Türkiye Kürdistan ülkesine savaş ilan etti. Evet. Geldiler. Ağzını kırdıklarım. İsyancı şerefsizler. Neyse şuradan hemen Van'ı manı alalım. 2 saniyede halledelim. Paket. İnşallah çok askeri yoktur. Uğraşmak istemiyorum çünkü. Bakalım. 3 ila 15 diyor abi. 3 ila 15 ne ya? Neyse ezeceğiz. Seri bir şekilde ezmemiz lazım. Fark ettiniz mi bilmiyorum da birden 30k manpower geldi. Hemen abi sizi de şöyle. Aynı şekilde. İnşallah bu savaşta bölük kaybetmeyiz. Yani paket yemem. Paketten bölük de kaybetmem ama manpower kaybından bölük askerimiz gidebilir yani. O sıkıntı biraz. Abi hızlıca girin hemen. İşgal altındaki topraklarımızı geri almamız lazım. Toprak sınırlarını genişletiyorlar şerefsizler. Abi hemen buradan sen şöyle gir abi. Sen şöyle gir. Sen de buna saldır. Tutun abi onu. Oradan geçin. Burayı aşmak şu an bayağı zor duruyor. Bayağı zor duruyor. Piyade tümenine top verebiliyor muyum şu an? Ha, destek topu verebilirim sanırım. Destek topçusu ne istiyor? Aa, kürek vermeyi unutmuşuz. Kürek verelim hemen. Topçularımı. Aa, top 12 istiyor. Yeter herhalde. Yeter. Şuradan kaydedelim. Hemen.
Abi bu asker şu an benim için kritik. Bunu Tunceli'ye mi götürsem yoksa buraya mı dolasam bilmiyorum. Bu askeri şöyle Urfa'nın arkasına getirirsem ben şuradaki arkadaş burayı kapatıp da bu askeri pakette bırakabilir. O sıkıntılı olur. Tunceli'ye götürsem de o zaman da pakete girmemiş olacaklar. Sadece buradan Tunceli'ye almış olacağız. Bir anlamı olmaz. Şu askerin gelmesini bekleyeceğim ben ya. Onun gelmesini bekleyeceğim. Evet, geldi. Ulusal odamızı yapalım hemen. Ordumuzu mekanize edelim. Reis sen şöyle... Yok böyle git. Evet, böyle. Hadi abi, hadi abi. Yardırın abi. Oo mis. Mis. Yarıyoruz. Ne kadar şehidimiz var? 909. Onların kaybı daha ağır. Hala yeterli topumuz varmış. Şuradan acaba bir bölük topu böyle değiştirsem 48 top diyor. Yok, yetmez. Yetmez. O zaman böyle devam. Bir süre daha. Evet. Şu anlık bayağı iyi gidiyoruz yalnız. Bayağı iyi gidiyoruz. Bunu kestim. Bu askerin tekrar saldırması lazım çünkü. Ama organizasyonu yok. Abi tekrar tekrar saldırman lazım senin ya. Sen ne kadar ulaşıyorsun? 10 saat. Geldi. Ha, pakete girdi. Pakete girdi. Pakete girdi. Temiz abi. Temiz. Yukarıdan sen reis buraya bir gir. Abi. Sen reis buraya gir. Abi hemen sen çok hızlı yetişmesi lazım. 3 gün diyor.
3 gün içinde varacakmış. Bu birisi gelip burayı kapatırsa çok kötü olur. Şurası kapanırsa çok kötü olur. Ki kapatıyor da kapatıyor. Sen bunu tut. Hadi abi nerede kaldın ya? Çabuk 10 saat geldi. Güzel. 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 Çok güzel. Şimdi Hayrullah Paşa tutsun orayı. Abi bir şekil buraya daha fazla asker yığmamız lazım. Evet sen aynen sen oraya gel. Tamam. Abi bir bölük askerimiz bug'da pakette kalmış. Hemen o paketi açmam lazım. O paket. Ama açılmaz büyük ihtimal. O asker gitti ya. Gitti o asker. Eksi 1K piyade açığımız var. Şu an bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Uçak, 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 uçak. Uçakları unutmuşum ben. Abi. Hava üstünlüğü, yakın hava desteği, durdurma. Güzel. Durdurma görevi vermeyeceğim. Uçakları yoktur bunların zaten de. Evet, bir bölük asker kaybettik maalesef. Abi dikkatsiz davrandım. Unuttum orayı. Maalesef. Sonucu bu oldu işte. Abi Van'a girdik. Gireceğiz. Az kaldı. Ne kadar kaybımız? 15K çünkü bir bölük askerimiz gitti. Ah! Abi manpower çok kaybettik. Çok. Evet, hiç iyi gitmiyor işler. Yani normalde bir bölük asker çok da umurumda olmazdı açıkçası ama şu an çok az bölümümüz olduğu için yani ordu yeni kuruluyor yavaş yavaş şu an. O yüzden yani bir bölüğün bile gitmesi demek bizim için çok ağır sonuçlar demek. Bu arada bunu buraya çekeceğim çünkü gitmesine izin versin. İzin vermesin daha doğrusu. Paketi kapalı tutalım. Giremesinler hiçbir şekilde. Oo abi sen ne yapıyorsun? Girsene. Gir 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 gir.
Evet. Abi saldır. Parçalayın. Aslanlarım benim. Abi gir. Geçmesine izin verme. Geçmesine izin verme. Paket. Abi paketi açmamız lazım hızlıca hemen seri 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 çok seri açmamız lazım paketi. Bir bölüm daha kaybedemeyiz. Sonucu çok ağır olur. Orada abi sen şuraya gitsene ya. Açtık. GG. Şuradan aslında bir paket daha atabiliriz ama yapmayacağım. Başkentlerini de düşürelim önce. Daha mantıklı olur bence. Başkentleri düştü. Teslim oldular abi. Ne geldi şimdi, kar mı? Şunlara bakınca bakalım bir. Konvoy. 6.1K yakıt güzeldir. Eğer o bölük asker, bir bölük asker kaybetmeseydik orada çok güzel kârda olacaktık şu an ama bir bölük asker kaybettik. Maalesef. Ah. Ne kukla yapacağım lan. Vatan haini köpekler. Bölücü terör örgütü bunlar. Neyse. Evet. Şimdi üretimde bayağı ben çözemedim. Niye eksi 100K, eksi 100K diyorum. Niye eksi 109 abi? Şu anda üretim eksiğimiz varmış. Artıyor, tamam. Üretimimiz artıyor diyeceğim. Düşüyor. Daha çok düşüyor. Fabrika mı yetmiyor? Yetmiyorsa ben ne yapayım abi? Allah Allah. Neyse odamıza gidelim abi. Şuradan hemen, bu önemli bir görev gerçi. Bu ne katıyor? Hiçbir şey. Destek topçusu. Buradan abi şu an kara kuvvetleri bizim için çok önemli. Hatta deniz kuvvetlerinden bile önemli. Şu an donanma basabilecek kapasitemiz yok zaten. Şöyle göstereyim. Abi donanma bastığım an bir tane bile gemi bassam bunlar hep sıfıra düşecek direkt. Çöküş. O yüzden akıllı davranmak lazım. Dikkatli harcamak gerek kaynakları. Bir abi Bulgar'a şöyle bir gözde. Aa, bu arada şunlarla mutabakat yapabiliyor muyum? Evet, mutabakat gelmiş şimdi. Evet. Güzel. Bunlar şimdi uyum kazanacak. Sonra buraları korlayacağım. Bir daha isyan çıkma ihtimali kalmayacak. Bir kere ağızlarına vurunca mutabakata geldiler sonunda. Abi geliştirilmiş topçu yükseltmesi yapalım. Önemli. Şimdi bir Bulgar'a gözdağı vermemiz lazım abi. Şöyle gelelim Bulgaristan'a. Tamam mı?
Siz de abi şöyle gelin bir. Sizi şöyle şuraya çekelim. Bulgar'ın bir gözünü korkutmak lazım değil mi yani? Bulgar teslim olmalı. Kukla yapacağız onu. Savaş açarsa ya da yani daha doğrusu gidip de Miver'e katılırsa bizim için hiç iyi olmaz. Hiç iyi olmaz. Bulgar'ı kaybedersek yani Bulgar'ı safımıza çekemezsek abi Yunan alma ihtimalimiz gidiyor. Sonra da Sovyet'in hedefi haline geliriz. Ama şöyle 60-70 birliklik sağlam bir savunma, daha doğrusu sağlam bir ordu ve savunma yaparsak Sovyet'in gözünü korkuturuz. Gözünü korkuturuz derken yani Sovyet kayıp vermeyi göze almaz abi. Şuraya bir garnizon çekeriz buraya. 7-8 birlik bir şey istiyor zaten. 15 birlik olsun hadi maksimum. Şuraya da kalanlar abi tam şu sınıra, şu kadarcık sınıra yığarım abi. Oraya bir de fortlarım. Hatta ben şimdiden oraya fort koymaya başlayayım. İnşaatlar bitince fortlasın orayı. Şöyle üçlük iyidir. Elimden gelse onluk yaparım ama. Neyse arkadaşlar bir durdurmak zorunda kaldım. Şimdi buradan devam edelim. Buraya bir üçlük fort atayım ben. Üçlük fort iyidir. Yani elimden gelse onluk yaparım. Ama gelmiyor maalesef. Şu anki durumumuz malum, kaynaklar falan derken. Üçlük yani bunların inşaatı bir 43 gibi falan biter. 42-43'te muhtemelen biter. <clears throat> Evet. Yeni fabrikalarımız geldi abi işte yeni. Neyse. Tank savar önemli. Maalesef çok lazım bize. Burayı yapsaydık ne geliyordu abi? Bir şey gelmiyordu. Buradan fabrika geliyor. Bir şey güzel. Buradan ne geliyor? Bir şey gelmiyor. Aa bu arada evet ben şu dağcıları bir araştırayım. Bu dağcılar önemli. Dağcılar bayağı önemli. Sovyet'e karşı bize çok lazım olacaklar. Çünkü burası full mountain olduğu için tutacağız burayı. Bakalım. Bulgar ne tepki verecek? Yani biraz daha zamanı var tabii. Bulgar'a gitmemize ne kadar varmış? Bakalım şuradan hemen. Makedonya sancağını al diyor da bu bize Yunan'a haklı savaş hedefi veriyor. Savaş açmış olmuyoruz bunu alınca. Şuraya geleceğim. Buradan Bulgar'ı alacağım. Ondan sonra Yunan'a gireceğim. Avusturya Macaristan'ı da kurabilsem keşke ama evet İtalya mühibere katıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Nazi Almanya'sı Memel üstüne hak iddia ediyor. Üzerinde hak iddia ediyormuş. Aldı Memel'i zaten, hayırlı olsun. İyi, güzel. Nazi Çekoslovakya'ya giriyor.
Evet, şu toprakları almışlar. Birazdan tamamını alacaklar. Muhtemelen şurada şu kadarcık bir Slovak Cumhuriyeti kurulacak ya da şu kadarcık, bilmiyorum. Macaristan'ı uzatır diye tahmin ediyorum. Böyle. Sovyet de gelip Basarabya'yı alır. Öyle. Bu arada eğer Sovyet Basarabya'yı istemezse ama Alman Macaristan'ı böyle uzatırsa Romanya gidip Sovyet'in tarafında savaşa katılır. Sovyet Basarabya'yı isterse de Alman'ın tarafında katılır. İkisi de bir şey istemezse, yapmazsa daha doğrusu bir etkileri olmazsa savaşa katılmaz. Macaristan da savaşa katılmayabilir. Genelde katılıyor ama katılmayabilir yani. Değişiyor her gün. Her gün derken yani her maç değişiyor. Farklı şeyler oluyor. Sonuçta oyunun sabit bir senaryosu yok. Tarihsel ilerliyor ama devletlerin vereceği tepkiye bağlı bazı şeyler. Abi buradaki işaret niye gitmiyor? Ha, gitti. Şuradan dağcı. Dağcı önemli abi. Çok önemli dağcı. Evet, artık Kemalistleri temizleyebiliriz. Cihat, sadakat, milliyetçilik, halkçılık. Yok, halkçılığa yetmedi. Hemen bunları yapmam lazım. PP lazım bana. Geçen bölüm şunları almıştık zaten. Abi ben buraya bir adam atmıştım ama gitmiş yani. Birini koymuştum buraya. Hatırlıyorum şey koymuştum. İstihkam mühendisi koymuştum bunu. Türk devrimciliğini canlandır. Ha. Ha, koyamıyoruz onu. Bu neymiş? Bunu koyalım. O güzelmiş. Güzel bir şeye benziyor. Ah. Ya neyin işgaline direniyorsunuz ya? Benim toprağımda gelmişler bana işgalci diyorlar. Allah'ım yarabbim. Abi acil korlamak lazım buraları. Abi mutabakat yaptık. Garnizona yeterli silah gidiyor. Reddet abi. Ne? Neyin isyanı? Artistlere bak. Abi kendi iç savaşımızla meşgul olduğumuz için İspanya iç savaşına müdahil olamadık. Olabilseydim zaten faşistleri desteklerdim. Bari ilişki geliştirelim.
Bu arada Yunanistan Savaşı'na çok geç kalırsak İtalya Yunan'a giriyor. Yunan Eliza giriyor. Biz de 2. Dünya Savaşı'na katılmış oluyoruz. O yüzden çok geç kalmamak lazım. Hareketli defans. Tamam, buradan hemen yenisini arayalım. Araştıralım. Konuşma yeteneklerim, kabiliyetim artık çöp oldu. Konuşamıyorum. Neyse tamam. Şablon yok diyor. Çekili tank savar yeterli olmadığı için koymuyorum. Daha çok topumuz olsa. Abi hala piyade ekipmanı eksi de gözüküyor ya. Sinirim bozuluyor. Bu ne ya? Abi kaynak var ya. Kaynak burası, kaynak dolu ya. Üret abi. Üretme diyen mi var sanki? Eksi 14 diyor. Allah'ım ya Rabbim. Neydi ya? Ha, Y tuşuydu. Unuttum ya. Abi az önce 14 tane üretmiyor muydu? Pardon, 10 tane üretmiyor muydu? Şimdi niye 582'ye düştü? 19.770 tane dağıtılacak mı varmış? Öyle diyor. Evet, ben bir videoyu durdurayım. Abi dur. Neyse, bu arada videonun artık süresinin sonuna doğru yaklaşmışız. Belki 2 dakika daha uzatılabilir. Şurada ulusumuzun yeniden inşasını hemen halledelim. Abi buff lazım. Buff buff buff. Taktiklerimizi modernize edelim. Bu ibişler rahat durmuyor. Evet, gördüğünüz gibi burada uyumluluk artıyor mutabakat yaptığımız için. Uyumluluk %100 olduğu zaman burayı korlayabileceğiz. Şu an gördüğünüz gibi burada böyle bir şeyler var. Buna basınca ne oluyor? Askerlerimiz gidip isyancılara müdahale ediyorlar. Püskürtülme ihtimalleri var. Püskürtülünce isyancıların direnişi kuvvetleniyor. Bastırırsak da uyumlulukları artıyor. Ama uyumluluğu buradan mutabakattan yani fullersek abi şuradan nerede o? Buraya bastığımız zaman asker müdahale etmiyor. Direkt bunlar bizim core oluyor. Yani bizim çekirdek vilayetimize dönüşüyorlar. Önemli olan o zaten. Şu bitsin. Buradan hemen araştırılacak ne varmış? Geliştirilmiş bilmem ne. Uçak savar. Hafif tank yapayım abi. SPG basmayı düşünüyorum. De, zaten önceki bölüm söylemiştim. Böyle gidelim. Şu bitsin. Neyse arkadaşlar, artık ufaktan bir bölüm sonuna geldik. Yani öyle, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz artık inşallah.